Merhabalar sevgili Terazi Burcu dostum, hoş geldiniz kanalıma, videoma. Umarım iyisinizdir sevgili teraziler. Ben iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı alıyorum. Destekleriniz için ayrıca çok teşekkür ederim. Güneş, Ay ve yükselen burcu terazi olan tüm arkadaşlarım şu an burada mısınız? O zaman niyet eder misiniz lütfen sevgili teraziler? 3 Nisan 2023 haftası kahve falınız için şu an buradayım, huzurunuzdayım. Sizler de eğer hazırsanız ben de sizin için kapatmış olduğum fincanı siz değerli arkadaşlarım için kaldırıyorum ve yorumlamaya başlıyorum. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek sizlere de gösteriyorum. Bakın, görün sizler de. Evet sevgili Terazi Burcu, dilerseniz bu videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Sizler sayesinde daha çok izleyiciye ulaşma şansını elde etmiş olacağım. Sevgili teraziler. Kamyon çıkmış ama yani bir iş değiştirmeyi mi düşünüyorsunuz? Böyle bir düşünce içerisinde misiniz? Ya da büyük bir iş girişiminde mi bulunacaksınız? Böyle bir ihtimal var gibi bu hafta. Böyle düşünceler içerisinde olabilirsiniz sevgili terazi. Yanlış aşka yelken açmış gibisin ya da açabilirsin. Lütfen bu hafta dikkatli ol ya yanlış bir kişi ya da size uygun olmayan bir kişiyle birliktesiniz ve bu kişiden zarar görebilirsiniz ya da böyle bir kişiyle bir aşk başlayabilir. Yani sizin hayatınızı çok değiştirecek bir kişi bu kişi. Lütfen bu hafta seçici olun sevgili Terazi Burcu. Çünkü çok fazla kapılacaksınız ve uzun bir sürede bu ilişkiyi, bu kişiyi unutamayabilirsiniz. Ya da verdiği zararları unutamayabilirsiniz. O yüzden aklınızla hareket edin, duygularınızla değil. Elinizde belli bir miktar bir para var. Bu parayı nasıl değerlendireceğinizi mi düşünüyorsunuz? Kurumsal böyle bir yer var, bina var. Ya burada çalışıyorsunuz ya da böyle bir binaya girip çıkacaksınız. Bu hafta çok fazla işiniz ya da işlemleriniz olacak. Burayla ilgili bir çabanız da ya da burayla ilgili bir beklentiniz ya da burada mı değerlendireceksiniz elinizdeki parayı? Kayıp yaşamayacaksınız inşallah. İyi de değerlendireceksiniz. Karakol çıkmış. Bu hafta sakin olun. Sevgili Terazi Burcu, sakin olursanız kazanan siz olacaksınız. D harfi çıkmış. Çok güçlü bir kişi. İsminde ya da soy isminde, arkanızda, yanınızda sizin bu kişi. Sürekli sizi destekliyor. Bu hafta da bu desteği çok iyi alacaksınız.
Çok duygularını göstermeyen bir kişiliği var bu kişinin. Çok fazla böyle konuşmayan bir kişi. Oldukça da durgun. Ama belki de size belli etmiyor. Belki duygusal anlamda belki bir arkadaşınız, belki de bir yakınınız. Ya da evliyseniz eşinizin ailesinden biri de olabilir sevgili terazi, ama oldukça güçlü, otoriter, biraz sert bir kişiliğe sahip ama her an sizin yanınızda olacak. Bu haftada başınız sıkıştığı an onun yanında olacaksınız. Bakın asker çıkmış. Bu hafta cesaretiniz, girişimciliğiniz, iş yerinizdeki durumunuz size kazanç sağlayacak. Belki de bir pozisyon değişikliği gerçekleşebilir. Belki de bir isteğiniz varsa işle ilgili, kariyerinizle ilgili bir beklentiniz, onu gerçekleştirebilirsiniz. Eşinizin ailesiyle ilgili bazı sorunlar mı yaşıyorsunuz sevgili Terazi Burcu? Bu sorunlar bu hafta fazlaca büyütülebilir. Ya siz büyüteceksiniz ya da onlar büyütecek. Aman dikkat edin. Sakin olun bu hafta sevgili terazi. Kazanan siz olacaksınız. Kaybetmeyeceksiniz. K harfi çıkmış. Evladınız var mı sevgili terazi burcu? Onunla ilgili korkularınız mı var? Onunla ilgili bir tasanız var, sıkıntınız var. Ya da bir hayal kırıklığına mı uğradınız? Böyle korumaya almışsınız evlatlarınızı. Bir şemsiyenin altında toplamışsınız. Güvenli alandasınız. Merak etmeyin. Birilerine karşı koruyacaksınız. Karşılarında güçlü birileri var. Evladınızın ya da evlatlarınızın ya da evlatlarınızı koruma gereği mi duyacaksınız birilerine karşı? Sürekli peşlerindesiniz. Ya bir olay sonrası yaşadığınız ya da kötü bir olay mı yaşadınız evladınızla ilgili ya da onun çevresiyle, arkadaşlarıyla ilgili olabilir. Çalışıyorsa iş çevresi, okuyorsa öğrenci arkadaşları ya da öğretmenleriyle ilgili, ama onu bu hafta siz koruyacaksınız. Bak burada bazı durumlar yaşanmış. Bu hafta yaşanmasına engel olacaksınız. Tehlikeyi önceden seziyorsunuz. Onları güç bir durumdan kurtaracaksınız. Bakın balık da var. Çok güçlüsünüz ve şanslısınız Terazi Burcu bu hafta. Güçlüklerin üstesinden gelebilecek kadar kendinizi iyi hissediyorsunuz. Yelpaze çıkmış ama bu hafta bir pot kırabilirsiniz bir kalabalığın içerisinde. Dikkatli olun lütfen.
Evli misiniz? Evliliğiniz bitti mi? Ayrıldınız? Hala mı aklınız ayrıldığınız eşinizde sevgili terazi burcu? O kişiyle bağlantıya geçiyorsunuz ya da o sizinle bağlantıya geçiyor. Artık beklemek istemeyeceksiniz ya da o beklemek istemeyecek. Bir konuyla ilgili bir görüşme var. Bir masadasınız, oturuyorsunuz. Ya da siz beklemekten sıkılmışsınız artık. Onun aramasını beklemekten siz arayacaksınız terazi burcu bu hafta. Sizin de böyle sizi takip eden, sizden hoşlanan birisi var aslında ama siz unutamadığınız bu eşiniz ya da ayrıldığınız kişi kimse, ama bu kişi size böyle çevirmiş, baskılamış, sınırlar koymuş. Şu an hayatınızda olan kişi de olabilir ama siz önceki ilişkinizi arıyorsunuz, geçmiş ilişkiyi arıyorsunuz. Ve bu hafta bu ilişkiyle ilgili bir adım atacaksınız. Geçmişteki bu yaşanan ilişkiyi tekrar canlandırmak için adım atıyorsunuz. Ve karşılık da buluyorsunuz. Kendi düşünceleriniz engel olmuş aslında. Beklemenize neden olmuş. Acabalarınız ya da karşılık bulamayacağınızı düşündüğünüz için ama bu hayatınızdaki kişi ya da sizden hoşlanan bir kişi ya da size sürekli teklifte bulunan bu kişi sizi biraz sıkmış ve bunaltmış. Artık bu önceki ilişkinize dönme kararı almanıza büyük bir etken olabilir bu hafta. Bu görüşme sağlanıyor. Böyle bel bölgenizle ilgili bir ağrı mı yaşıyorsunuz? Belinizde böyle bir ağrı, yoğun bir ağrı var gibi. Bununla ilgili bir operasyona karar vereceksin. O kadar hızlı karar vereceksin ki sevgili terazi burcu, herkesi şaşırtacaksın. İnşallah da bu operasyon güzel geçecek. Hatta uzun bir de yola mı gitmeyi düşünüyorsunuz? Yaşadığınız şehirde ya da yaşadığınız ülkede değil de farklı bir şehirde ya da farklı bir ülkede mi tedavi amaçlı yolculuk yapacaksınız, seyahat? Buna çok hızlı karar vereceksiniz ve gittiğiniz yerde belki de bu seyahat ya sağlık seyahati ya da burada ikamet etme kararı, oturma kararı bile alabilirsiniz gittiğiniz yerde, ama her şey o kadar hızlı olacak ki siz bile şaşıracaksınız. Bir kadın var. Bu kadın o kadar çok olumsuz etkisi var ki sizin aileniz üzerinde. Sizi çok kıskanıyor sevgili terazi burcu. Siz biliyorsunuz aslında bu kadını. Kısa boylu, kilolu bir kadın. Bu kadına dikkat ediyorsunuz. Bu yakınınız, ailenizden biri, ya sizin ya da eşinizin ailesinden biri. Bir arazi anlaşmazlığı ya da bir tarlayla ilgili bir anlaşmazlık mı yaşanıyor akrabalar arasında?
Buradan bir haber var size. Bir anlaşma sağlanacak. Bu araziyle ilgili paylaşımlar gerçekleşebilir. Bildiğin yoldan vazgeçmeyeceksin. Yoluna devam ediyorsun. Hiç kimse seni bu almış olduğun karardan çeviremeyecek sevgili Terazi burcu. Oldukça kararlı çıkmışsın. Biraz eşiniz canınızı sıkabilir. Bu hafta oldukça para harcıyor ya da bir yerlere borçları var. O borçları ödeyeceksiniz. Biraz ona canınız sıkılabilir ya da harcamalarına canınız sıkılabilir. Maddi konularla ilgili bir tartışma yaşanabilir. Lider gibi çıkmışsın sevgili Terazi burcu. Bu hafta herkes seni takip edecek, sözün dinlenecek, sözünü dinleteceksin bulunduğun alanda. İş yerinde zafer senin, okulunda başarı senin, aile hayatında sorun yaşıyorsan sözünü dinleteceksin, ikna edeceksin herkesi. Herkes seni dinleyecek. Senin söylediklerin daha önemli olacak. Bakın burada kazma çıkmış. Şansınız o kadar açık ki. Bol para var sevgili terazi. Alanınızda lidersiniz. Şu an öğrenciyseniz, çalışansanız, çalışmıyorsanız, iş arıyorsanız, iş başvurusu bile bu hafta yaparsanız ya da yaptıysanız da bununla ilgili şansınız açık. Bir geri dönüş var size. Adliye koridorları çıkmış. Adliye ile ilgili işleriniz mi var ya da bir avukat mısınız? Bir koşuşturma içerisine gireceksiniz. Ya üst üste davalar verilecek size. İşleriniz açılıyor. Ya da mahkeme ile ilgili ya da duruşma ile ilgili olaylar var bu hafta. Ve bu olaylar o kadar hızlı bir şekilde gelişecek ki sonuçlar inşallah sizin için hayırlı olacak. Çok fazla koşuşturma var adliye koridorlarında. Ya bir mahkemeye verileceksiniz ya da siz mahkeme açacaksınız birine karşı ya da birilerine karşı. Bir dava süreci başlayabilir hızlı bir şekilde. Avukatsanız işleriniz açılıyor ya da ailede avukat varsa sevgili terazi. Ayakla ilgili problem yaşayan birisi çıkmış burada. Ya yürüme problemi yaşıyor, ya ayaklarının üzerine basamıyor ya da ayaklarında bir sıkıntı. Büyük bir sıkıntı gibi ama. Küçük bir şey değil, uzun bir süredir mi yaşıyor bu sıkıntıyı bu kişi? Bu problemine inşallah bir çare bulunacak ya da bir tedaviye başlayacak inşallah ya da konulmayan bir teşhis konulabilir. Rakipleriniz var sevgili terazi burcu. Ama siz rakiplerinizi alt ediyorsunuz, merak etmeyin.
Bakın burada bir kadın daha çıkmış. Bir kadın rakibiniz var. Ama bu kadın bu hafta anlaşma yoluna gideceksiniz. Çünkü siz anlaşmadıkça işleriniz ters gidiyor ya da bu kişi bir şekilde set koyuyor, işlerinize engel oluyor. Sizin önünüzde bir engelmiş gibi çıkmış çünkü. Yani başarılı olmanızı kıskanıyor. Çünkü siz bakın tahta oturuyorsunuz. Ne için mücadele verdiyseniz o mücadele artık sizin o tahta oturmanızı sağlayacak. Ama bu noktaya gelirken geldiğiniz noktayı unutmayın sevgili Terazi burcu. Geçmişi unutmayın. Çünkü bu geldiğiniz noktayı korumak biraz zor olabilir. Rakipleriniz bir hayli fazla. Bu hafta neye el atarsanız atın, ne yapmaya karar verirseniz varın, üstesinden geleceksiniz, başarıyla geleceksiniz. Bakın börek çıkmış, bolluk, sevinç sizinle. Ama öncelikle kendinizi sevmeye başlayın bu hafta. Önce kendinizi severseniz her şey aslında daha güzel ilerleyecek. Bir erkekle olan savaşım var. Bu erkek kimse? Aileden biri mi? Arkadaşınız mı? Çalıştığınız yerde mi? Bir savaş alanındasınız. Ama bu savaşı siz kazanacaksınız bu beyefendiye karşı. Merak etmeyin. Sağlığınıza bu hafta dikkat ediyorsunuz sevgili Terazi burcu. Bir de böyle bir rahat bir işe geçmek mi istiyorsunuz? Sevdiğiniz bir işte mi çalışmak istiyorsunuz? Maaşı, pozisyonu size uygun değil mi? Ya da bulunduğunuz iş çevresine arkadaşlarınızla ilgili sorunlar mı yaşıyorsunuz? Böyle bir iş görüşmeleri bu hafta yoğun olabilir sevgili Terazi burcu. İnşallah size uygun, istediğiniz gibi bir işte kapınızı çalar. Evet sevgili Terazi burcu, beğendiniz mi yorumumu? Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Sevdiklerinizle, dostlarınızla videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Bu çok kıymetli biliyorsunuz. Çok değerli benim için. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim buradan. Bana ulaşabilirsiniz dilerseniz. YouTube katıl butonundan kanalıma destek olabilirsiniz. Sizlerin beğenileriniz ve kanalıma abone olmanız çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Herkese öpüyorum. Hoşça kalın sevgili terazi burçları. Kendinize iyi bakın efendim.